Ekranda. Yürü. Şeyi çek. Görmüyor ya. Bu demir değil mi?
Demir. Ha.
İnsan değersiz der yani, değil mi? Bir şeydir. Cihazdan iyi mi bileceğiniz? Bu burada yok aslında.
<laughs> Bir şey bu ya. Plastik bu.
Yani ağaçtır abi bu.
Plastik.
Ahşaptır o.
Plastik bu plastik.
Zaten kapama düğmesi de yoktur.
Ondan çekmiyor.
Onu da göster. Bak şimdi. Tuning diyor.
Tut bakayım bunu, çekecek mi bunu?
Tutalım. Ha, değerli. Ne abi bu?
Porselen. <laughs>
Değerli diyor.
Çok değerli değil mi? Kazık.
Ha dur bir daha bak. Şimdi değersiz dedi. Bir daha ekrana gösterelim. Bir daha tutuyorum. Değersiz dedi. Helal olsun. Burada hala daha ötüyor. Çivi var. Tutuyorum. Değersiz dedi. Sonunda kafası çalıştı. Ha, burada değerli mandallar var. <laughs> Ekranı göster, ekranı. Değerli mandallar var orada. Çok değerli. Şimdi çektim. Bir daha tutuyorum. Yine değerli. Bu mandalları satalım abi. Kapat.
Yok, bu mandallarımı sattırmam. Mandallar bana lazım.
Her yere.